E, meclisimizde bugün iki tane gündem maddesi var. E, bir tanesi e, komisyona sevk, bir tanesini de karara bağlayacağız inşallah. E, çok fazla yoğunluğumuz yok bugün gündemde. E, hızlı bir şekilde başlayabiliriz inşallah.
İmar Komisyonu'na havale olunan Denizbükü Mahallesi yüz üç ada on üç, on dört, yirmi iki ve yirmi üç numaralı parsellerin bulunduğu alanda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nce onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı kararları doğrultusunda emsal bir buçuk ve en çok dokuz elli yapılaşma koşullu uygulama imar planı teklifi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü.
E, ilgili talebi komisyonumuz değerlendirmiş olup komisyon raporunu şimdi okuyoruz inşallah. Buyurun.
Parsellerin bulunduğu alanda Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı kararları doğrultusunda emsal bir buçuk ve yen çok dokuz buçuk metre yapılaşma koşullu sanayi alanları ve bu ve bu alanlara ulaşan on metre en kesitli imar yolu düzenlemesi şeklinde hazırlanan bir bölü bin, bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifidir. Komisyonumuz söz konusu talebin uygun olduğuna oy birliğiyle karar vermiştir.
Meclise katılamayan arkadaşlarım var. Onların e, mazeretlerini oylarınıza sunacağım. Kadir Gümüş, Adem Atik, Mustafa Darıoğlu, Şevki Ocak, Mehmet Arslan, Ethem Rasim Uysal. E, ilgili arkadaşların komisyonu e, meclise katılmamalarının e, mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler,
Samet Tecer aramıştı ama.
Samet Tecer'i de ekliyorum. Samet Tecer dahil olarak tekrar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.
Görmedik bugüne kadar dedi adam bana. Şok oldum kaldım. Mesela ben bununla alakalı gelirken görüyorum mesela sergiyi kurmuş adam. Açıkta peynir, zeytin her şey. Yani e, gıda maddeleri çoğu bence hani bir denetim yapılsa çoğu sağlığa aykırı diye düşünüyorum.
Köylü pazarında olan şeylerden bahsediyorsunuz.
Sadece köylü pazarı değil. Mesela beton yolda, yolumun üstü benim. Mesela orada görüyorum peynirleri, zeytinleri, her şey açıkta. Mesela bunlarla alakalı yumurtalar örnek veriyorum. Mesela kaldırımları tamamen kaplayan bazı esnaflar var. Adam dükkan tutmuş. Dükkanın içi bomboş. Biraz da manavlar. Tamamen as şeyin kaldırımın yarısına kadar yolu kesmiş. Yani ben birçok kez bunu dile getiriyorum ama tabii ben bu vatandaşın gerçekten bundan dolayı biraz muzdarip olduğunu düşünüyorum. Dinliyorum da onlardan. Şimdi mesela bu kaldırımları kullanmak, hani genelde de büyük şehire ilgilendiren kaldırımlar bunlar da, o yüzden pek de buraya taşımak da istemiyorum aslında. Çünkü böyle bir maalesef bir ikilemin de içindeyiz. Şimdi e, vatandaş e, normalde kanuna göre dükkanın önüne mal koyması doğru değil. Dükkanın içinde müsait alan da var. Zaten almak isteyen oraya da girip de alabiliyor. Ama maalesef bizim halkımızda şöyle bir alışkanlık haline gelmiş bu.
E, dükkanın önüne adam getiriyor, malını yiyor. Dükkanın içinden çok dışında malı var adam. Yani o yüzden hani bunları zabıta arkadaşlarımız biraz daha denetlerlerse, hani bu konuda en azından zaten trafiğin yoğun olduğu bir kentte yaşıyoruz. En azından kaldırımlarda bari rahat gezelim istiyoruz başkanım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zabıtayla beraber İlçe Tarım Müdürlüğü'nü de arıyoruz. Vatandaşlarımızın da böyle bir konulara dikkati çekmesi hasebiyle İlçe Tarım Müdürlüğü'nü arayabilirler. İlçe Tarım Müdürlüğü vasıtasıyla bunların yaklaşık on dokuz tane kamulaştırılması gereken bina ve yirmi bir tane parselimiz var. Ama acil olarak bizim beş tane binanın burada kamulaştırılması gerekiyor. Bununla ilgili biz yazışmalarımızı, görüşmelerimizi zaten Karayolları Bölge Müdürlüğümüze yapmıştık. Bu son Ulaştırma Bakanımız geçtiğimiz hafta Ordu'ya ziyarete gelmişti. Belediye Başkanımız da bizzat tek bu konuyu da ilettiler. Notlarını aldı. Bizzat kendisi yakından ilgileneceğinin bilgisini başkanımıza da verdi. Bunun da takipçisi olacağız.